Şimdi devletle ilgili önce şunu söylememiz lazım. Yani devlet nedir sorusu çok havalı bir cevabı var bak şurada. Efendim, devlet belirli bir ülke üzerinde yaşayan, üstün bir iktidara tabi olan, teşkilatlanmış insan topluluğunun meydana getirdiği devamlı ve hukukun kendisine kişilik tanıdığı bir varlıktır. Çok havalı bu. Şimdi biz buradan şöyle bir şey çıkartalım. Devletin üç unsuru var arkadaşlar. Şu alttaki nota dikkat edin. Devletin üç unsuru millet, ülke ve egemenliktir. Yani bir devletin olmazsa olmaz üç tane sac ayağı vardır. Devlet varsa bu üçü de vardır. Millet, ülke, egemenlik. Şimdi burada tabii millet, ülke, egemenlik dediğimizde millet bunun kişi unsurudur. Belli bir kalabalıktan bahsediyoruz millet dediğimizde, bir kişi topluluğundan. Ülke dediğimizde özellikle bir toprak gerekiyor bize, bir toprak parçası. Tabii buna bağlı üç boyutlu düşünürsek hava ve su sahaları da söz konusu olabiliyor. Egemenlik dediğimizde bunun üzerinde bir iktidar ortaya çıkması gerekiyor. Bu üçünün varlığı devlet için katidir. Devletin üç unsuru var yani. Ha, bu millet, ülke, egemenlik varsa devlet vardır. Bunlardan biri yoksa onun devlet olma durumu şaibelidir. Ama mesela atıyorum, ordu olmasına gerek yok mesela. Her devletin ordusu yok sonuçta. Yani bunun dışındaki her şey teferruat. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Ama millet, ülke ve egemenlik olacak kardeşim. Tamam mı? Ha, devlet şekilleri dediğimizde ben sizden, hani burada konfederasyon diye bir şey de yazıyor da onu sallayabiliriz biz. İki tane kavramı bilmenizi istiyorum. Üniter devlet ve federal devlet kavramı. Bize en azından üniter devlet kısmı lazım olacak anayasa tarihinde. Osmanlı'da konuşuyorsunuz haliyle. Şimdi devlet yapısına göre devlet şekilleri basit yapılı, yani tek yapılı ve karma ya da bileşik yapılı devlet modelleri diye ayrılıyor. Biz şöyle eşleyebiliriz. Basit yapılı devlet anlayışına üniter devlet, karma yapılı devlet anlayışına federal devlet diyelim. Konfederasyonu sallayalım. Şu an zaten yeryüzünde örneği yok konfederasyon. Şimdi burada bize yapının basit ya da karma olması, neden basit ya da karma derseniz şuradan gidebiliriz. Bakın üniter devlete bakın. Üniter devlet, yani basit yapılı devlet, tek bir ülke üzerinde, tek bir milletin, tek bir egemenliğe tabi olduğu devlet şeklidir. Yani burada bu bölünmez bütünlük hikayesi üzerinden gidebiliriz. Yani Türkiye Cumhuriyeti basit yapılı bir üniter devlettir. İngiltere öyle, Fransa öyle, İtalya öyle, Yunanistan öyle, bir sürü örneğini vermiş bakın. Bunun temel mantığı şu. Bizim ülkemizdeki yasalar bölgeden bölgeye değişmez.
Bizim ülkemizdeki yargılama sistemi bölgeden bölgeye değişmez. Bizim ülkemizdeki kurallar bölgeden bölgeye değişmez. Tek bir merkezi otorite tarafından tüm ülke için yasalar geliştirilir. Bir tane ceza kanunumuz vardır. Bir tane medeni kanunumuz vardır. Bir tane borçlar kanunumuz vardır. Ama ben eğer size federal devlet diyorsam, karma ya da bileşik dediğimiz yapı şu zaten. İki ya da daha fazla kural koyucu var bir devletin içinde. Devlet içinde devlet gibi düşünebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'ni örnek alalım. Kendi içlerinde belli bir özelliği koruyarak iki veya daha fazla devlet aynı merkezi iktidara tabi olarak bir araya gelir. Bu Amerika ve eyaletleri arasındaki ilişkiyi düşünebilirsiniz. Bakın biz şu an pandemi sürecinde bile bizde tek bir otorite açıklama yapıyor değil mi? Hani sokağa çıkılacak, çıkılmayacak, maske şöyle dağılacak, bilmem ne böyle olacak. Bölge bölge değişen açıklamalar yok. Doğru mudur? Tek bir merkez. Ama Amerika'da duyduysanız, duyuyorsanız haberleri, Amerika'da Trump çıkıyor. Diyor ya biliyorum insanlar da ölüyor ama diyor ekonomi de çok önemli. Şimdi bunları da açmamız lazım falan diyor ama eyaletin biri karşı çıkıyor buna. Diyor ki ben açmayacağım. Tamam diyor, sen açmayacaksan açma. Sen iç işlerinde bağımsızsın çünkü. Öbürü diyor ben açacağım. Öbürü ben açmam. Öbürü açarım. Yani birden çok kural koyucu mekanizma var. Buna federal yapı diyoruz biz. Eyalet yapısına. Türkiye Cumhuriyeti'nde tabii ki eyaletlere ayrılmadığını düşünürsek basit yapılı bir üniter devlettir. Ama Amerika Birleşik Devletleri eyaletlere ayrılır. Yani her eyaletin kendi ayrı yasa koyucu organları vardır. Bu da ne oluyor? Haliyle birden fazla kural koyucu oluyor. Eyaletten eyalete kanunlar değişebiliyor ve bu da bize federal devleti getiriyor. Çok mu önemli? Hayır, ama ben konumun içinde şöyle bir şey geçireceğim. Bu üniter devlet üzerinden. Yani bizim 5 anayasamız var dedik ya, 5 anayasanın biri hariç her anayasamızda geçen bir ilkedir üniter devlet ilkesi. O yüzden hani ben size dediğimde 1982 Anayasası üniter devlet ilkesini kabul eder dediğimde siz bana ya da siz şunu düşünebilir olun. Ha evet tamam, eyalet sistemi yok. Bölgeden bölgeye yasalar değişmez. Tek yasa koyucu var, merkezi otorite var falan filan gibi şeyler düşünebilirsiniz. Osmanlı da böyleydi zaten. Ha bizim federal yapı diye konuşabileceğimiz yapılar işte Amerika, Almanya, Kanada, Rusya, İsviçre gibi örnekler. Konfederasyon zaten dediğim gibi şu an yeryüzünde örneği yok konfederasyonun. Orada eşeleme yapmamıza gerek yok.
Ama
Hocam Avrupa Birliği gibi, NATO gibi
konfederasyona yakın örnek olduğu söyleniyor. Akademik makaleler var bu noktada Mehmet. Ama tam konfederasyona oturmuyor. Çünkü konfederasyonun 6-7 tane temel özelliği var. Avrupa Birliği ve NATO bunlara en yakınlarıdır şu an. Ama konfederasyondur diyemeyiz. Çünkü temelde konfederasyon, federasyonun milletler arası antlaşmayla kurulan hali. Ama Avrupa Birliği, NATO gibi yapılar öyle bir noktada ki şu an bazı özellikleri federasyona benziyor, bazı özellikleri konfederasyona benzediği için yazılan tüm makaleler konfederasyon, federasyon noktasında kıyaslıyor bu yapıları. Sonucunu da şöyle bağlıyor. Diyor ki ikisinin de tamamen özelliklerini taşımadığı için kendilerine has yapıları vardır. Biz bunun örnekleri ancak 2006'da bir Çekoslovakya denemesi var. En yakın makasta o veriliyor. Onun dışında en yakın tarihini biliyor musun? 1787 öncesi ABD, 1791 öncesi İsviçre falan. Yani bayağı baba size burada oturup hani dünya anayasa tarihinden bahsetmem lazım. O yüzden zaten çok komplike. Bugün verilen yakın örnekleri var dediğin gibi hani benziyor denilen ama konfederasyon diyebileceğimiz bir örnek yok bugün yani. Tamam, yani bana dert olan iki tane nokta var. Yapının basit ya da karma olması. Basit yapı üniter devlettir Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğu gibi. Karma yapı Amerika'da olduğu gibi eyalet sistemidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir federal yapı olmadığı için biz Türkiye Cumhuriyeti'ne üniter devlet diyeceğiz. Hikaye bu. Hatta bu üniter devlet de merkezi ve ademi merkezi diye ayrılıyor mesela. Merkezi üniter devlet belediyelerin olmadığı üniter devlet anlayışıdır. Belediyelerin olduğu üniter devlet anlayışı da ademi merkezi üniter devlet diye geçer. Yani Osmanlı'yı 2. Mahmut'tu sanıyorum belediyecilik hareketini başlatan. Bana genelde işte daha önce de söyledim 2. Mahmut, 3. Selim diyorlar yani hani sallıyorum %70 tutuyor. Ama bu 2. Mahmut diye hatırlıyorum belediye. Yani Osmanlı'nın belediyeler olmadan önceki hali merkezi üniter devlettir. Tek otorite merkez. Ama bu merkezi otorite biraz esnetiliyor zaman içerisinde. İşte belediyeler ayrı tüzel kişilik falan kazanıyor. Onlar varsa ademi merkezi üniter devlet olur. Aklınızda bulunsun. Türkiye bir üniter devlettir. Yani merkezi bir devlettir ama belediyeler olduğu için tamamen bütün kamu hizmetleri merkezden yürütülmüyor. Diğer bazılarını belediyeler yürüttüğü için biz Türkiye'ye ademi merkezi üniter devlet diyoruz. Bunun bir adım ilerisi federalizm. Hani daha fazla özerklik tanırsan eyalet yapmış oluyorsun ama o kadar ileride değiliz tabii biz. Özerklik anlamında. Tamam mıyız burada?
Şimdi devletle ilgili ikinci söyleyeceğim size devlet şekilleriyle ilgili daha bildik bir şey. İlkokul, ortaokulda falan geçen şeyler bunlar. Egemenliğin kaynağı. Cumhuriyet bize ilkokuldan beri anlatılan bir kavram, iyi kötü. Egemenliğin kaynağına göre devlet şekilleri dediğimizde dört devlet tipi var egemenliğin kaynağına göre. Cumhuriyet, monarşi, oligarşi, teokrasi. Şimdi Türkiye bir cumhuriyet değil mi? Bu cumhuriyet kavramı bize egemenliğin kaynağı ile ilgili bir fikir veriyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde egemenliğin kaynağı nedir? Yani Türkiye'de halk.
Halk.
Buraya halk yazacaksınız tek kelime. Cumhuriyet, halk. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti de egemenliğin kaynağı halktır. Bu şu demek, halkın hiçbir ferdi diğerinden üstün değildir. Halkın her bir ferdi vatandaştır. Vatandaştır. Ve eşit siyasi haklara tabidir. Yani Cumhuriyet'in doğal bir sonucu vardır. İleride lazım olacak bize. Eşitliktir. Cumhuriyet egemenliğin halka ait olduğunu söyler. Bu yüzden zaten seçim dediğimiz mekanizma vardır. Belli karar mercilerinin oluşmasında. Ve burada da halkın her ferdinin eşit siyasal haklara sahip olduğunu söylersek de vatandaşlık vardır ve bu anlamda da eşitlik vardır. Ama mesela monarşi dediğimizde böyle mi? Monarşide egemenliğin kaynağı nedir? Halk mıdır? Osmanlı'ya gideceğiz. Osmanlı'da egemenliğin kaynağı halk mıdır?
Hayır.
Hayır.
Bir zümre, aile diyebiliriz.
Nedir? Süper. Zümre demeyelim de Mehmet. Aile dememiz doğru olur. Burada ana kodumuz şu olsun monarşide. Soy. Soy. Zümreyi çünkü oligarşide kullanacağız. Ama tabii oligarşi ile monarşi birbirine çok uzak kavramlar da değil de hani Osmanlı'yı bir anlamda teokratik oligarşik monarşi diye bile tanımlayabiliriz. Çok komplike bir yapı. Ama hani monarşiyi tanımlamak istersen ben tarihte de lazım olur diye biraz gevezelik yapacağım üzerinde. Soy egemenliğidir. Kişi demeyin. Özellikle onu söyleyeyim. Kişi dediğinizde şöyle bir sıkıntı oluşuyor orada. Şimdi kişi dediğimizde arkadaşlar Hitler'le 4. Murat'ı birbirinden ayıramazsınız. Eğer monarşiyi kişi egemenliği derseniz Hitler monark değil. Ama bir kişi egemenliği var değil mi? Şimdi kişi egemenliği var ama Hitler'in durumu biraz daha hukuksuz. Yani şimdi Hitler de bir kişi, 4. Murat da bir kişi. Kişiyle tanımlayamıyorum monarşiyi ben. 4. Murat, niye Hitler'le 4. Murat'ı örnek verdim? Mesela 4. Murat işte birçok yasaklarla anılan bir padişah ya. Şimdi biz 4. Murat'a sorsak mesela, hacı bu yasakçı tavırlar nedir? Hani böyle bir sigara yasağıdır, yok efendim içki yasağıdır falan filandır. Hani hayırdır ya, hani nereden alıyorsun sen bu yetkiyi desek. Adam bize öyle bir cevap verir ki nutkun tutulur. Der ki benim dedemgiller kurmuş devleti, bana da bırakmış.
Adama devlet kalmış. Bana bir evin 1/4,5'u kaldı babamdan. Adama imparatorluk kalmış. Şimdi haklı mı kendine göre? Evet, yani dedesi giller kurmuş devleti, buna bırakmış. İşte monarşi soy egemenliğidir. Ve monarklar sana şunu açıklayabilir. Der ki benim ailem kurdu. Ama diktatörler sana bunu açıklayamaz. Sen Hitler'e aynı soruyu sorsan, Hitler hayırdır, bir nasyonel sosyalist hareketler, faşist faşist tavırlar, ırkçı ırkçı yaklaşımlar, hayırdır desen diyemezsin de. Hani diyelim bir an dediğimizi düşünelim. Hitler sana ne der? Hitler bunu buradan bir egemenlik kaynağı olarak açıklayamaz. Ama şunu der sana. Sandık çok oy aldı. Şöyle oldu. Bana oy veriyorlar. Herkes bana oy veriyor. Beni seçtiler falan diye açıklamalar yapar. Diktatörler genelde zaten dünya tarihindeki diktatörlerin hepsinin çıkış noktası ya da çoğunun seçimdir. Çok azı darbe, devrim gibi karşımıza çıkıyor. Ayaklanma gibi işlerle ama genel olarak seçimle çıkarlar. Yani diktatör çok farklı, bambaşka bir kavramdır. O yüzden diktatörle monarkı birbirinden ayırın. Monarşi bir devlet tipidir. Diktatörlük bir anlamda belki bir hükümet sistemi gibi konuşulabilir ama hukuki bir zemine oturtmak çok zordur diktatörlüğü. O yüzden monarşi soy egemenliğidir. Ama buradan eşitlik çıkar mı? Ben ne diyorum? Bu ülkede egemenlik Osmanlı soyuna aittir dediğimde eşitlik olur mu? Vatandaşlık olur mu orada? Olmaz. Burada bir Osmanlı soyu vardır ve diğer soylar da vatandaşı değildir. Tebaasıdır. Tabiyet ilişkisi kurulur. O yüzden burada eşitlik yoktur. Yani literatür bize der ki cumhuriyetle monarşi birbirinin zıttı kavramlardır. Buradan eşitlik türemez der. Mesela İngiltere'de şu an monarşi var ama tabii monarşiyi de şöyle düşünün. Egemenlik soya ait. Ama ikiye ayrılıyor monarşi. O soy sınırsız yetkilere sahipse mutlak monarşi, sınırlı yetkilere sahipse meşruti monarşi olur. Şimdi burada düşüneceğiniz şu, tarihte lazım ya bize. Şimdi Osmanlı'nın meşruti adımları nerede abiler, ablalar? 19. yüzyılın başları değil mi? Yani 1808 ile başlayan bu işte anayasal hareketler. İşte bu anayasal hareketlerin sonu meşruti monarşidir. Önü mutlak monarşidir. Soyun sınırlanıp sınırlanmaması. Günümüzde varlığını koruyan monarşiler, özellikle Avrupa'daki monarşiler, meşruti monarşilerdir. Yani bir soy vardır, sembolik olarak durur ama işi daha çok seçilmiş bir meclis yürütür gibi düşün. O yüzden bizde eğer Osmanlı tamamen yıkılmasaydı meşruti monarşi olarak devam ederdik tarihsel olarak. Ama Osmanlı yıkıldı, yani bir devrim saplanıyor araya. Cumhuriyete atlıyoruz biz gibi düşün. Ama Osmanlı'nın son dönemi de meşruti adımlar zaten. Hikaye o. Ama hiç fark etmez. Bugün İngiltere meşruti parlamenter monarşidir resmi sistemi. Ama eşitlik vardır diyemem. Çünkü İngiliz kraliyet ailesi oradaki Johnny ile eşit midir dersen haliyle eşit değildir yani. Yani sarayı marayı var adamın yani. Olay o. İşte tarihimizde tam anlamıyla meşruti monarşiye geçiş 1909'da olmuştur diyor. Kanuni Esası'nın ikinci defa yürürlüğe girmesiyle. Yani bunun önünü biz meşruti adımlar diye değerlendiriyoruz ya da tarihte değerlendireceksiniz. Hani anayasacılık hareketleri var mesela, anayasal belgeler 1808 Senedi İttifak, 1839 Tanzimat Fermanı, 1856 Islahat Fermanı, sonra 1876 Kanuni Esası, birinci Meşrutiyet. Bunlar hep deneme. Neden? Çünkü tam anlamıyla padişahın o soyun alanı sınırlanmıyor. Tam anlamıyla ne zaman sınırlanmaya başlıyor? İkinci Meşrutiyet sonrası 1909'da Kanuni Esası ikinci defa yürürlüğe girdiğinde tam anlamıyla biz meşruti monarşiye geçmiş oluyoruz. Şimdi oligarşiye gelirsek, monarşi ile cumhuriyet zıt. Oligarşinin karşısına Mehmet'in söylediği kelimeyi koyabiliriz. Daha sağlıklı olur. Zümre ya da sınıf kelimelerini koyabilirsiniz. Egemenlik bir sınıfa ya da zümreye aitse orada oligarşi vardır. Yani şöyle düşünün mesela, bugünkü Vatikan'ın durumu arkadaşlar. Vatikan dünyanın en küçük devleti, İtalya'nın içinde kalıyor gerçi ama en küçük devlet diye baz alıyoruz biz Vatikan'ı. Vatikan'da yönetici olman için din sınıfından geliyor olman lazım. Doğru mu? Bu ne demek o zaman? Egemenlik din sınıfında demektir Vatikan. Ha bu mesela Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bakarsak eski Rusya işçi sınıfı. Bu zengin sınıfı olabilir, din sınıfı olabilir, o sınıfı olabilir, bu sınıfı olabilir. Önemli değil. Eğer egemenliğin kaynağı yani yöneticiler şu sınıftandır, bu zümredendir, bu zümre yönetir, şu sınıf yönetir diyorsan oligarşi vardır. Günümüzde oligarşi şöyle bir tartışmaya yol açar. Ulan bu zenginler dışında kimse yönetici olamıyor. Yöneticiler mi zengin oluyor yoksa zengin olan mı yönetici oluyor gibi siyasi paradokslar var. Yani günümüzde oligarşi daha çok eleştirel bakış açısı. Ben mesela milletvekili olma şartlarını sayarken bana arada dersteyken şunu söyleyen olur mutlaka. Hocam bir de zengin olmayı yazın ya falan. Hani. Yani çok garibandan vekil çıkmıyor falan. İşte o da neyi tartışma konusu yapıyor? Türkiye bir cumhuriyet ama acaba oligarşik bir cumhuriyet mi?
Yani zenginlerin yönetime geldiği, zengin olmayanların geride kaldığı gibi eleştiriler getirebiliriz. Ki bu açıdan şimdi hepimiz durduğumuz noktaya bakarsak beni biraz desteklersiniz de bu konuda diye düşünüyorum. Ulan bizim bir şeyler yapmamız ne kadar zor, bazılarının bir şeyler yapması ne kadar kolay gibi. Tövbeler olsun. Kaydın bu bölümünü keseceğim. Aha biri geldi. Evet yani Pelin Dost. Teokrasi kısmı da konuşuluyor ama şimdi anayasal düzlemde konuştuğumuz için o biraz daha net, yani laiklik geçtiği için anayasada. Şimdi teokrasinin yanına da din ya da tanrı yazabiliriz. Egemenliğin kaynağı din ya da tanrı. Şimdi tabii bugün tanrı ya da din yazma nedenim şu. Böyle yüzyıllar öncesine gittiğimizde şu havalarla çıkan yöneticiler görüyoruz biz. İşte Tanrı'nın temsilcisi, Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, Tanrı'nın kırbacı falan, tövbeler olsun şeklinde. Eski yüzyıllarda şunu yutturabilmişler yani, hani ben Tanrı beni görevlendirdi falan havaları. Bugün o yemiyor ama hani bugün daha çok
Bir de hocam yemiyor ya.
efendim, gerçi yiyen durumlar da var Mehmet, doğru, o da ayrı konu da. Ama daha çok hani dini bir kitap üzerinden çıkıyor bugünkü motifler ya, yani şer'i yönetim anlayışları üzerinden çıkıyor. Hani burada peygamberler dönemine dönseniz tarihte, peygamberlerin ortaya çıkışı doğrudan Tanrı'ya dayandırması durumu saf teokrasiye örnektir mesela. Ama bugün karşımıza daha çok bizim İsrail gibi, Vatikan gibi baktığımızda ya da İran gibi, İsrail'de Museviler noktasında, İran'da İslamiyet, İncil noktasında teokratik rejimlere rastlıyoruz. Egemenliğin kaynağı noktasında şer'i yönetim biçimleri mantığı. Hikaye budur mevzuda. Şimdi bakın şurayı kasti olarak atlayacağım. Benim ileriki konumda da işime yaramayacağı için iktidar kavramını ve demokrasi kavramını kasti olarak atlayacağım. Demokrasi ileride bir başlık olacak zaten. İktidar kavramı dediğim gibi çok bizim derdimiz olmayacak ama şu kısma, hükümet sistemi kısmına bir tane yıldız atacağız. En azından iki tane hükümet sistemini burada bilmekte fayda olacak bizim için. Başkanlık sistemi ve parlamenter sistem. Önümüzdeki hafta oradan devam ederiz, öyle söyleyeyim. Yani benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi benim size gönderdiğim anayasa tarihi ile ilgili mevzu önümüzdeki haftaki konumuz. Yani önümüzdeki hafta iki şey konuşacağız biz. Hükümet sistemleri kısa zaten ama bölünmesin diye başlamıyorum hiç. İkinci noktada da anayasa tarihini konuşacağız. Bu kavramlar bize orada lazım olacak, öyle söyleyeyim size. Bu hafta sizin ödeviniz sağlam zaten. Genel hukuk bilgisinin tamamı, bütün gördüğünüz her soruyu çözün.
Tamam hocam.
Tamam Mehmet, sende tahta varsa bende de var. Daha büyüğü hem de. Sen kaçırdın orayı. Bir dershane sahibi bir arkadaş var, ondan aldım.
<laughs>
Haftaya kullanmayı düşünüyorum. Bugün biraz alelacele girdik derse. <laughs>
Tamam hocam. Evde çok sağlıklı olmuyormuş ama onu gördüm yani.
Ya evet, bazı sorunlar var. Ama bir iki hoca, eğitim bilimleri hocası tahta fotoğrafı paylaştı. Çok zoruma gitti dedim. Onlar yapıyorsa ben de yapabilirim. Tamam peki, haberleşiriz o zaman.
Teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
Tamam.
14-15'te tarih başlar dedim ben hocaya. İletişim kurduk. Siz de yazarsınız yine. Ondan sonra da inşallah Yusuf hocanız da sorunu çözer 4'e kadar.
Tamam hocam, sağ ol.
O da yapar. Tamam.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Haydi görüşürüz bakalım. Rica ederim.
Sağ olun hocam, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Eyvallah. Dikkat edin kendinize.